Herkese merhaba. BiAtölyede bugün Kapalı Çarşı'daki İmam Ali Han'da bulunan Eren Usta'nın takı tasarım atölyesindeyiz. Görmüş olduğunuz yan tarafta altın, gümüş gibi maddeler eritilip buradaki takı tasarımcılarına işlenmek üzere veriliyor. Biz de bugün Eren Usta'nın bize neler yapacağını izleyeceğiz. Merhaba Eren Usta.
Merhaba Aslı, hoş geldin.
Ee, hoş bulduk. Teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim.
Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz? Ne zaman bu işe başladınız? Ne kadar süredir buradasınız? Neden bu işle ilgileniyorsunuz?
Nedeni şu, ilk başta oradan başlayalım. Baba mesleği. Yani ben şimdi biraz merakım da vardı mesleğe karşı. Babam da mesleği olduğu için daha rahat oldu bu şeye geçmem. Fakat yani öyle çok başarılı bir şey hayatım yok. E, mesleki hayatım yok. Yavaş yavaş edindim. Aşağı yukarı yirmi beş seneye yakın bir zaman e, bu işte olunca bir miktar e, profesyonellik kendi kendine gelişiyor.
Hı hı. Peki eğitim veriyor musunuz? Öğrenci yetiştiriyor musunuz?
İş artık o, o şeye geldi.
Nasıl ilerliyor?
E, şu anda bu işe meraklı bir sürü e, bayan var. Ben elimden geldiğince onlara yardımcı olmak istiyorum. Kim merak ediyorsa bu işi öğretmeye çalışıyorum. Amacım şey, e, yani bir şey yapıyorlarsa doğru düzgün yapmalarını sağlamak. Kendi atölyesini açmasına rağmen yine gelip bizden destek alıyor veyahut da bana yardımcı olmak istiyor. Tasarımlarını oluşturduğumuz arkadaşlarımız çok. Ondan sonra kendisi devam ediyor tanımlar.
Çok güzel. Ee, peki herkes takı tasarımcısı olabilir mi? Bunun için hani özel bir yeteneğe ihtiyaç var mı?
Şimdi takı tasarımcısı olunur. Takı tasarımcısı boncukları dizmek bizim ülkede <laughs> şeysi anlamı ama yani takı e, imalatı dediğiniz zaman veyahut da mücevher imalatı dediğiniz zaman iş değişiyor. E, o altyapıyı sağlamak e, farklı bir şey. Biz e, bir aletin nasıl kullanılacağını bilmenin haricinde bir de elimizin o alete alışması gerektiği inanıyoruz. Öyle çalışıyoruz çünkü. E, bir şeyi ne kadar çok yaparsanız o kadar çok düzgün yapmaya başlarsınız. Araba kullanmak gibi. Yani bir müddet sonra artık gaza, frene, debriyaja zaman basacağınızı gözleriniz ve beyniniz sayesinde hareket ettiriyorsunuz. Burada da öyle. Yapacağınız işi direkt eliniz kendi kendine yapıyor. Sadece size başlamak kalıyor. O işe başlamak ve o malzemeleri hazırlamak kalıyor.
Ee, peki e, bu işi yapmak maliyetli mi?
Tabii maliyetli bir sermayenin olması lazım illaki.
Bir öğrenci, e, ben bu işi yapmak istiyorum, ders almak istiyorum, ilerlemek istiyorum dediği süreçte nasıl bir e, mali durumda olması gerekiyor?
Ha, öğrenci yetiş... Ya aslında çok farklı şeylerle karşılaşabiliyoruz. Mesela hakikaten yoktur, elinde hiçbir şey yoktur. Yani belli bir miktar gümüş alacak kadar bir elinde para olabilir. Öyle çalışmaya başlarsın. Ee, ürünlerin ve tasarımların yaptığın şeyler beğenilmeye başlayıp da e, hareketlenmeye başladığı zaman iş, e, o zaman sen bir yere varırsın. Şimdi bu tasarımcı arkadaşlar da, bana gelen derse gelen arkadaşlar da işte ilk önce e, değersiz metallerle çalışıyorlar. Yani pirinçle, biz ona sarı diyoruz.
Hı hı.
Pirinçten veyahut da bafon dediğimiz alpaka da diğer adı Alman gümüşü deniyor. Hiçbir içinde şey yok yani gümüş namına hiçbir şey yok fakat beyaz rengi olan bir maden. Onlarla çalışıp e, ilk önce bir el alışkanlığı kazanıyorlar. Ondan sonra gümüşe başlıyorlar. Yani gümüş biraz daha de, e, şey farklı kıymetli bir metal. Değerli taşlarla da süslerlerse bunu biraz daha takılarına şey katıyorlar.
Çok güzel. Peki e, son bir soru soruyorum. E, gençlere bu işi yapmayı öneriyor musunuz?
Valla öneririm. Şöyle bir şey var. E, genellikle hani şirketlerde çalışan arkadaşlar e, bütün bir hafta boyunca bir stresli ortamda yaşadılarsa, mesela borsadır, bankadır, bu tip şeyler yaşadılarsa mutlaka deşarj olmak için bir şeyler bekliyorlar.
Hı hı.
E, benim gördüğüm yani bir sürü arkadaş gelip burada sanki e, rehabilitasyonmuş gibi psikolojik <laughs> rahatladıklarını görüyorum. Bu da güzel bir şey. Tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.